Arkadaşlar merhaba. Paris'ten herkese selamlar. Benelux turuna katıldık. Benelux turu Fransa ile başladı. Paris'teyiz şu anda. Paris, Hollanda, Almanya, Belçika, birçok ülkeyi kapsıyor. Bir haftalık bir tur. Bu turda 6 ülke zannedersem dolaşacağız. Bugün ilk olarak Fransa ile Paris'le başladık. Son olarak da Almanya ile bitireceğiz. Çok güzel görüntüler var yalnız çok çok aşırı. Burası bu kadar sıcak olmazmış normalde ama şu anda inanılmaz derecede sıcak var burada. 42-43'ten bahsediyorlar, belki daha da fazla. Çok sıcak var. Şu an kiliseyi falan dolaştık. Şu karşı tarafları ben göstereyim. Ha, pardon, o tarafa dolaştık. Birazdan farklı yerlere geçeceğiz. Şu an Paris merkez meydandayız. Ren Nehri'ndeyiz. Şöyle bakın. Burada az önce geçiyordu buradan. Şimdi sanırım gittiler, onlar uzaklaştılar. Gemiler de, ha bakın şuradan göstereyim mesela. Gemiler de var bunun içinde. Büyük büyük gemiler de dolaşıyor. O gemiler genelde bu sahil kısmından çok fazla ayrılmıyor, uzaklaşmıyor. Buralarda restoran vazifesi o kenarlarda şeyde var yani İstanbul'da, Eminönü'nde falan veya Bebek sahillerde şeyler restoran şeklinde kullanılan gemiler. Onlar gibi kullanılıyor bunlar da. Dediğim gibi hava çok aşırı derecede sıcak. Şöyle bakın şuraları da. İnanılmaz güzel yerler var burada. Çok resmedilecek yerler var. Tura bağlı olarak geldik. Bir yarım saat kadar off saatimiz var. Şu an herkes dağıldı. Değişik değişik yerlerde dolaşıyorlar. Biz eşim ve iki çocuğumla birlikte geldik buraya. Çocuklarım şurada şu anda burada hediyelik eşyalar falan bakıyorlar. Gerçi ekstra şeyler yok, buradaki şeylerin aynısı Türkiye'de de var ama işte buradan alıp hatıra olsun diye götürecekler. Şöyle bakın. Hepsinde Paris, Eyfel Kulesi falan hepsinde var. Şöyle bakın. Buna benzer fiyatları da buralarda üzerlerinde görünüyor zaten. Hepsine fiyat koymuşlar euro olarak. Bakar mısınız? Ah, şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Küçücük çanta.
Hediyelik eşya. Buranın şu hediyelik satan yerin bizim İstanbul'da Sultanahmet'teki yerle çok da fazla bir farkı yok. Hemen hemen aynı şeyler var buralarda da. Şu aldın mı kızım?
Vallahi aldık.
Ne aldın? Şapka mı aldın sen?
Şapka aldım.
Arkadaşına da mı aldın?
Evet.
Hediye mi sen? Kendine mi?
Onlar her gittiği yerden anahtarlık getiriyor.
Her gittiğin yerden. Her gittiğin yerden.
Nereye gidiyorlarsa aynen.
Ha,
Mesela Antalya'ya gidiyor, Bodrum'dan geçiyor.
şuradan mı dönüyorduk?
Buradan.
Haydi.
Ama
Hayır hayır, aynı yer ya.
Şuradan geldik biz.
Bizim geldiğimiz yer burası değil mi?
Hayır, buradan gelmedik biz.
O zaman geldiğimiz yerden gidelim.
Ben dedim, dinlemiyorum.
Neden? Şimdi yolu uzatmış oluyoruz bu durumda. Kızım, şuranın adı neydi? Şu karşısı. Katedral miydi ora?
Yok, ora değil.
Değil miydi? Arkadaşlar, Fransızca bana çok uzak. O yüzden birçok yerini veya terimlerini bilemiyorum. Bakın buralara böyle rahat, serbest bir şekilde yerlere yayılmış. Herkes yemeğini yiyor. Şu karşılarda kafeler, pizzacılar falan var. Rehber de söyledi. Son yılların en sıcak zamanıymış. Burası bu kadar normalde sıcak olmazmış. Ama şansımızdan burası böyle denk geldi. Bize denk geldi. Ama sonraki günlerde, 2 gün sonrasında da gideceğimiz ülkede de yağış gösteriyor. İnşallah orada da yağışa yakalanmayız. Yani bu sokakların, caddelerin çok da fazla bir aksiyonu yok açıkçası bana göre. Çünkü her yerde olan şeyler bunlar. Bunlar da benim yavrularım.
Azra, Mehmet, kızım, oğluşum. Onları göstereyim de. Ben de <laughs> arkalarından çeke çeke gidiyorum böyle. Biraz yorucu bir tur olacak bu arkadaşlar. Dün gece saat 2'de havaalanına geldik. İstanbul Havaalanı'na. Saat 5'e doğru işlemler falan yapıldı. 3 saat öncesinden alanda bulunmamızı istediler. 5'e doğru saat 7 gibi de Türkiye saatine göre 7 gibi de uçuş oldu. 3 saate yakın sürdü. 2 saat 45 dakika gibi. Burayla 1 saat fark var Türkiye arasında. 1 saat daha geri burası. Geldik. İşte otele gitmedik. Sınırlı gün olduğu için bir haftalık süreyle 6 tane ülke dolaşılacak çünkü. Hiç otele falan girmemize fırsat vermediler. Direkt tur alıp buralarda dolaştırmaya başladı. Doğal olarak da zaten bunu istiyoruz. Biz de gidip otele kapanmanın bir anlamı yok. Geldiğimizden beri dolaşıyoruz. Saat 7 gibi restorana gideceğiz. Saat 1.30'da şu an 1.30'a yaklaşıyor işte. 1.30 gibi gelip buluşacağız burada ve toplu olarak farklı yerlere götürecek bir rehberimiz. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem bir yapı. Bunun resimlerini falan da çektim ben ayrıca. Şöyle karşı taraf. Bakın şöyle. Diğer videomda rehberin anlatıları falan da var. Şunlara bakar mısın? Ne kadar güzeller ya. Hint fakiri. Bakın şöyle. Aa, fazla var.
Why don't we hang until we have Fred and Amy? We're not Fred and Amy? They're right there.
Bunlar farklı bir kafile mi, kabile mi nedir? Şu turuncular giymiş olanlara bakar mısın? Bunlar bayağı yoğun bir şekilde var orada. Bakın şunlara. Fransızcası olanlar için de şurayı şöyle çekelim. Arzu edenler bilgilendirme amaçlı şuradan okuyabilir. Söylediğim gibi Fransızcam yok. Şurada uzaktan bayağı küçük gibi görünüyordu ama yakınından bayağı büyük.
Money monsters, the gargoyle.
Arkadaşlar bu videoyu burada noktalayalım. Arkadaşlar güzel yapılar var. Onları da çekelim. Şu binaların güzelliğine bakar mısınız? Şu binaları şöyle biraz yakınlaştırayım. Balkonların şekline bakabilirseniz bakın. Hepsi aynı şekilde. Tarihe mal olmuş bir şekildir bu. Bakın şöyle Fransız balkonlara bakarsanız hepsi Fransız balkon pencerelerin altı. Nehrin devamı buradan da geçiyor böyle. Köprü var orada.
Şu karşıda da şeyler de var. Az önce bahsettim ya. Restoran olarak kullanılan gemiler. Oo, burada bayağı yoğun bir şekilde. Bakın şöyle. Bunlar restoran olarak kullanılıyor. Nehrin üzerinde bunlar. Şu an köprüsündeyiz. Arkadaşlar bu videoyu burada keseyim. Birazdan farklı yerlere çıkacağız. Zaten rehberle buluşma saati yaklaştı geliyor. Diğer taraflardan da çekimler yapıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.